Özellikle iki ürünü tarif edeceğim. Birincisi şu. Bakınız, bunlar makinalarımız. O kadar tatlı, o kadar güzel ki. Bakın, sağlığını düşünen her insanın evinde olması gereken bir ürün diyorum bunun için. Hem koku yayması, hem havayı nemlendirmesi, hem de gece lambası olarak kullanabileceğiniz muhteşem ürünler. Bakın bu ürün var ya, bunu gece bir göster diyorlardı bana. Astronot gece lambası var ya, o kadar güzel ki. Evet, şimdi işte bu. Vay canına! Şuna bir bakın. Alo! Oo! Yere bak şimdi, yere bak, yere bak, yere bak. Uuu! Bakın evde bunu çalıştırıyorsunuz. Şuna bir bakın, şuna. Bakın yere bak. Evde çalıştırıyorsunuz. İnanın uzayda gibi hissediyorsunuz. Şuna bakın. Bizim tavan şu anda 6,5, 7,5, 8,5, 9 metre yok, 8,5 metre falan ve her tarafı aydınlatıyor. Şuna bir bakın. Farklı renk seçeneklerini yapıyorsunuz. Müziği çalıyorsunuz. Çocuklarla beraber eğlenceli bir şekilde yıldızları yakalamaya çalışıyorsunuz. Herevdeyim de her evdeyim, her yerdeyim. Gözümü açamıyorum. Bunun muhteşem olduğunu mutlaka idrak edin. Bir de tekrar söylüyorum, bakın şuraya bir bakın ya. Gerçekten bu işte çığır açtık biz. Muhteşem çeşitler. Herevdeyim.com'da 500 TL ve üzeri tüm alışverişlerde de kargo bedava. Benden yani ücretsiz. Herevdeyim, her yerdeyim, herkese söyleyin.